kardeşim 5 tek doğal sayının her birinin rakamları toplamı tahta yazıyor ve bu 42'yi. Bir kere ardışık 5 tek doğal sayı varmış. Mesela bu sayılardan biri 13 ise tahtaya adam 4 yazıyor. Diğerleri işte 15, 17 diye gidecek. O zaman 6 yazıyor. Zaten bakın 5 sayı yazdığımda birler basamağı tek olacak ve ikişer ikişer artacağı için birler basamağında 1, 3, 5, 7, 9 olmak zorunda. O zaman birler basamağındaki rakamların toplamı 7 3 daha 10 5 daha 15 24 25 ancak rakamların toplamı 42 42'den 25 çıkardığımda onlar basamağındaki rakamların toplamının 17 olduğunu bulurum. Zaten bakın şimdi diyelim birler basamağıyla başladı. En fazla bu 5 tek doğal sayı mesela 20'lere çıkabilir. 20'lerle başlamışsak 30'lara çıkabilir. Çünkü 5 tanesi biter. Tam başında başlamışsa diyelim 11, 13, 15, 17, 19 birlerle de yani hep sol taraftaki onlar basamağının rakamı aynı da olabilir. En fazla 2 tane olabilir. O zaman şöyle yapmamız lazım. Ben 17'yi eşit dağıttığımı düşünürsem 5'e böleyim 3,4 çıkıyor yani bakın 3'ler yetmiyor hepsi 3'lerden oluşsa 3 kere 5 15 yapardı. O zaman iki tanesinin dörtlü olması lazım ki onlar basamağının bana 17'yi versin. Yani sayılar 30'lu, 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 40'lı, 40'lı olmalı. O zaman 40'lara geçtiğinde tabii 41 olacak, 43 olacak, 39, 37, 35. İşte ardışık 5 tek sayımız bunlar. Bunlardan en büyüğünün rakamları çarpımı 4 çarpı 3, 12. Güzel ve edeyici bir soru.